Merhaba arkadaşlar. Patreon kanalıma hoş geldiniz. Olayımız nedir burada? Bilmeyenler için söyleyelim. Seyircilerim buradan üye oluyorlar. Üye oldukları zaman işte zaten ayrıntıyı patreon.com/efeaydal'da görürsünüz nasıl üye olunduğunu. Üye oldukları zaman kendileri seçtikleri herhangi bir meblağ seçiyorlar yani. Mesela 1 dolar ve üzeri olduğu zaman aylık tabii 1 dolar ve üzeri olduğu zaman bazı ekstra görüntülere sahip oluyorlar. Şu anda mesela biliyorsunuz haftada bir video çekiyorum. O haftada bir çektiğim videonun kamera arkası görüntüleri ki onlar yarım saat, bir saat arası. Bunun haricinde 5 dolar, 10 dolar, 20 dolar, 100 dolar diye gidiyor. <laughs> Çok zenginseniz yani. Onlar da gene aynı şekilde kamera arkası görüntülerini görüyorlar. Ne ekstraları var? Biliyorsunuz her hafta artık her cuma yeni video yüklemeye çalışıyorum. Bu yeni videoda kendi sitemde yayınlanıyor. Bu yeni videoyu yayınladığım sayfanın altında sponsorlar, destek olanlar gibi bazı bölümler var. Orada sponsor olarak gözükme şansınız oluyor. Bu benim için neden önemli? Aslında benim için değil, beni seyreden, takip eden herkes için çok önemli bir şeydi. Çünkü gerçekten full time olarak bu işi yapmamı sağladı. İşimin bu olmasını sağladı. Bu olmasaydı kesinlikle bu kadar video, bu kadar podcast çekecek vaktim olmayacaktı. Her şeyden önce bunu sağladı. O yüzden belki hatırlıyorsunuzdur şey diyordum. Daha sık ve daha kaliteli videolar için diyordum. Artık daha sık demeyeceğim çünkü zaten haftada bir video çıkartmayı hedefliyorum. Daha fazla üye olursa daha sık video çıkartırım diyemiyorum maalesef. Bu imkansız çünkü bu videoların editi de bana ait. <laughs> Editlemesi de bana ait. Ama kalite gerçekten şu anda o noktadayız. Yani para var, huzur var noktasındayız. Neden mesela diğer kanallar gibi ben de tıklama üzerinden, yani Patreon hiç olmasın, tıklama üzerinden kazanayım? Neden böyle bir şey yapmıyorum? Sebeplerini tahmin etmişsinizdir. Bizim kafadan çok fazla ve bizim yaşımızda çok fazla YouTube seyircisi yok. Bu bir, yani bir gamer kanalı veya ne bileyim bir slime kanalı, bir makyaj, oje kanalı açtığınız zaman kafadan başka yaş gruplarına, başka cinsiyetlere, başka kafalara hitap ettiğiniz için çok çok daha fazla seyirciniz oluyor. Ama bundan daha da önemlisi o tür kanalların masrafı ve çok aşırı bir vakit harcamalarına gerek yok. Yani okula giderken bir yandan da bu işi yapabilirler. Başka bir meslek sahibi iken bir yandan da bu işi yapabilirler. Ama bizim böyle şansımız yok. Gerçekten aşırı vakit harcıyoruz. Aşırı masraf harcıyoruz. Tabii hepsinin vakiti ve masrafı aynı değil. Tahmin etmişsinizdir. Tek başıma çektiğim videoların ayrı. Ekip olarak çektiğim videoların ayrı. Özellikle de biliyorsunuz astronomi serisi, Kırmızı Hap serisi gibi daha nispeten büyük projelerin masrafı da vakti de çok daha fazla oluyor. O yüzden gerekli.
Ve her şeyden önce de biliyorsunuz en büyük projem. Yani şu anda 3 proje tipim var. Üçüyle de aynı anda ilgileniyorum. Boş kalmamak için, yani hem boş kalmamak için, kendimi geliştirmek için, hem de sizin de videosuz kalmamanız için üçüyle aynı anda ilgileniyorum. Yani en basit kısa videolar haftada çıkarttığım. Bir üstü kırmızı hap gibi, astronomi gibi orta büyüklükte videolar. Bir de en büyük projelerim var ki mesela bir tanesi şu anda orta metraj düşündüğüm robot filmi. Hala daha robot konsepti üzerine çalışıyoruz. <laughs> Ve şimdiden bile çok çok fazla masraf gitti ve elimizde neredeyse hiçbir şey yok. Sadece tecrübe hariç, yani fikir tecrübe hariç elimizde hiçbir şey yok. Tabii senaryo falan hepsi hazır da. <laughs> Yani o kadar hazırız ki aslında bu da iyi bir şey bence. Ne bileyim, yarın sayısaldan para çıksa tak diye çekebilecek durumdayız yani filmi. <laughs> Mesela Türkiye'nin en iyi prostetiklerini çıkartan bir ekip var. Onlarla iletişime geçtik. Bunun haricinde dekor yapımı, robot yapımı vesaire ki bence Türk filmlerinin en zayıf yanı genelde dekor. Yani parçalanabilen dekor. Genelde var olan dekorlarla çalışılıyor ve onlara da zarar verilmemeye çalışılıyor. Sahte cam, sahte kan vesaire. Bunları hem biz aşağı yukarı nasıl yapılacağını öğrendik, hem de bunları iyi yapan makyaj ustaları vesaire, bunlarla da iletişim halindeyiz. Mesela yani ileride biri şöyle bir film çekse muhteşem olmaz mı? Mesela Hilal'in filmi ama hakkını vererek, ya da Karate Kamil'in filmi ama hakkını vererek gene. Yani popülistlik olsun diye değil, neyse o. Yani kısacası arkadaşlar bizim elimizde, Türkiye olarak bizim elimizde helvayı yapacak her türlü malzeme var. Her türlü malzememiz var. Sadece istemek, sadece kar etmeyi ikinci plana atmak lazım. Olay tamamen şundan kaynaklanıyor. İnsanlar kısa sürede ve çok fazla kar getirecek filmler çekmeye çalışıyorlar. Hani olay şu değil, kafamda bir hikaye var. Bu hikayeyi insanlarla en iyi şekilde paylaşayım. Bunlar benim kafamı nasıl kurcalıyorsa seyreden insanların da aynı şekilde kafasını kurcalasın. Ne bileyim 1 milyon TL harcıyorsam 1 milyon 200 bin TL bana geri getirisi olsun. 5-10 milyon TL olacağına. Bu zihniyette olmak lazım. Ne bileyim 3 ayda tamamlanacağına film 1 senede, 1,5 senede tamamlansın. Anlatabiliyor muyum? Çok fazla kar olmasın ama film film olsun. Unutulmayacak filmlerden bir tanesi olsun. O yüzden arkadaşlar eğer siz de benim kafamdaysanız, eğer Kırmızı Hap videosu gibi videoların faydalı olduğunu düşünüyorsanız, astronomi serisi gibi videoların faydalı olduğunu düşünüyorsanız, ama hepsinden önemlisi de şu mesela eski çekilen bilim kurgu türü, mesela Robocop olsun, Total Recall olsun. O tür yani hem içinde emek olan, hem içinde daha az CGI, daha fazla işte ne bileyim maket vesaire olan, prop olan ve daha da önemlisi gerçekçi karanlık temaları olan. Çünkü gerçeğin içinde her zaman için bazı karanlıklar vardır. Niye karanlık diyorum?
Çünkü şunu görüyorum ben, Hollywood bile artık bizim istediğimiz türden, yani Robocop gibi veya eski Ninja Turtles gibi filmler çekmemeye başladı. Star Wars'un yenisi evet çok kaliteli bir film ama adının içine savaş geçen film bu kadar yumuşatılabilirdi anca. Benim gerçekten hayalim, gerçekleşir mi onu bilmiyorum. Herhangi bir film yönetmeni olmak değil, Hollywood ayarında film yönetmeni olmak veya Hollywood yönetmeni olmak da değil. Hollywood'a alternatif olabilecek filmler çekmek. Bu çok imkansız gibi gelebilir bazı insanlara. Şu anda Türkiye olarak buna imkanımız var. Milyar dolar harcamamıza gerek yok çünkü. Ne demeye çalışıyorum? Hollywood'a alternatif olabilecek filmler. Şunu demeye çalışıyorum. Hollywood şu anda tamam çok para harcıyor ama aynı zamanda paraya da ihtiyaç duyuyor. O yüzden bir film çektiği zaman aynı zamanda, yani sadece film üzerinden değil, aynı zamanda oyuncak sattırarak, ne bileyim tişört, bardak sattırarak, çocukları da hedef alarak para kazanmak istiyor. O yüzden ana akımın dışına çıkamıyor. O yüzden Star Wars gibi kaliteli ama klişenin ötesine geçemeyen filmler olacak bundan sonra da. Adamlar da haklı. Adamlar senin benim keyfimi sormayacak. Zaten biz de gidip oyuncak da almayacağız yani. O yüzden de adamlar haklı olarak bize hitap etmeyen filmler çekiyorlar. O yüzden de mesela Battle Royale gibi bir filmi Hollywood çekemez. Battle Royale Japon sinemasının çok fazla para harcanmadan, yani Hollywood'a göre çok aşırı para harcanmadan çekilmiş bir film. Ama Hollywood'a kesinlikle alternatif olabilecek bir film. Old Boy'u düşünün. Kesinlikle alternatif olabilecek bir film. Bunu söylemeye çalışıyorum. Yani Hollywood'un klişelerinden bıkmış insanların, Amerikalıların bile seyredebileceği, hoşuna gideceği filmler bence biz çekebiliriz. Günün birinde ben böyle bir şey olur mu, ben böyle bir şey çekebilir miyim bilmiyorum. Ama pes etmeyeceğim. Çünkü sizler gerçekten bana çok destek verdiniz. Sizin sayenizde işim bu. İşim bu olarak yapıyorum ve bundan vazgeçmeyeceğim. Siz bana destek verdiğiniz sürece, maddi manevi destek verdiğiniz sürece neler yapabilirsiniz? İşte üye olabilirsiniz masraflarımıza yardımcı olmak için. O zaten fix. <laughs> Kartınız varsa o şekilde. Kartınız yoksa conmech@yahoo.com'a mail atabilirsiniz. Oradan görüşürüz. Ne yapabiliriz diye. Bunun haricinde bunun kadar önemli olan paylaşabilirsiniz. Hem videoları paylaşabilirsiniz. Hem de mesela bu videoyu da gene paylaşabilirsiniz. Dediğim gibi açıklama kısmında daha detaylara gireceğim. Yani en basitinden şunu söyleyeyim. Zaten hani PayPal de gitti ya. Bize çok büyük bir darbe geldi o sırada. Ama gene de hala daha yaşıyoruz. <laughs> Hala daha idare ediyoruz yani. Şunu söyleyeyim. Üye sayımız şimdikinin 2 katı olsa, ki çok imkansız değil.
Çünkü çok aşırı çok üyemiz yok. Şimdikinin iki katına çıksa, ne bileyim şu an 100 mü 150 mi, bu 300'e çıksa veya 250'ye çıksa kalite olarak fırlarız. Bunu daha önce de söylemiştim. Umarım söylediğimin arkasında durmayı başarmışımdır. O zamanlar diyordum ki üye sayım artarsa eğer video sıklığını çok rahat arttırabilirim. Şu an sanırım onu başardım. Ve aynı şekilde kaliteyi arttırabilirim diyordum. Sanırım onu da başardım. Yeni ekipman alarak ve biraz dekora masraf harcayarak. İşte olay bu arkadaşlar. Patreon kanalımızın özeti bu. Ha tabii bir de mobil ödeme olayı var. Onu da gene aşağıdan bakabilirsiniz. Yani kartı olmayan arkadaşlar için. O bizim için çok karlı değil gerçi. Çok fazla kesinti oluyor ama hiç yoktan iyidir gene yani. Bir de para çok çok sonra geliyor. <laughs> Ha, henüz gelmedi yani. Oradan öyle diyeyim sana. Ama dediğim gibi hiç yoktan iyidir. İşte böyle arkadaşlar. Benim vizyonum bu. Yapmak istediğim bu. Eğer siz de böyle bir hayali paylaşıyorsanız Türklerden Hollywood ya da Amerikan sineması kalitesinde değil, Hollywood'a alternatif olacak kalitede, kafada, yani oyuncak sattırmak için değil, gerçekten bir hikayesi olan ve o hikayesini anlatmak için film çeken böyle filmler görmek istiyorsanız, siz de bu hayalimi paylaşıyorsanız az önce anlattığım şekillerde destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şey olmasa bile yorumlar bile veya işte abi seni seviyoruz şeklindeki yazılar veya yolda gördüğünüz zaman işte fotoğraf çektirmeniz, abi ne haber, takip ediyoruz demeniz bile, bu bile çok çok büyük bir şey. Gerçekten sayenizde bu işi yapıyorum. Bunun ne kadar önemli olduğunu anlatamam yani. Sağ olun, teşekkürler herkese. Bu desteklerinize de dediğim gibi biraz baskı hissediyorum üstümde açıkçası ama altından kalkabileceğimi düşünüyorum. Sabah akşam gece gündüz çalışıyorum şu anda. Ama mutluyum. İnanmadığım bir işte çalışmaktansa inandığım bir işte ama çok daha ağır çalışmayı herkes tercih eder. Ben de aynı şekilde tercih ettim. Bu noktaya geldik. Ha bu arada robotlu orta metraj film diyordum. Gerçi robotlu film diyorum, adı belli <laughs> ama söylemeyeceğim. Onu anlatmayı unuttum, konusunu anlatmayı unuttum. Çok özet geçeceğim ki tat kaçıran olmasın, spoiler olmasın. Yapay zeka teknolojisi Türkiye'ye gelse ve Türkiye'de yapay zeka çeşitli robotlara konsa ne olur? İlk etapta komedi gibi geliyor. Çünkü hep öyle düşünür ya insanlar, işte Türkler uzaya çıksa ne olur? Ne bu komedi gibi düşünür insanlar. Ama komedi değil. Mümkün olduğu kadar gerçekçilik koymaya çalıştım. Gerçekçi olunca tabii içinde komedi unsuru da var ama ciddi bir film olacak. İşte böyle arkadaşlar. Umarım çekmeyi başarırız. <laughs> Kendinize iyi bakın.